Batı Trakya Azınlık Okulları e, Encümenler Birliği Asbaşkanı e, Sayın Hüseyin Baltacı ile birlikteyiz. E, encümenler, e, encümen heyetleri seçimleriyle ilgili eylemden sonra e, Eyalet Eğitim Müdürü e, Kostas Bantikos'un e, vermiş olduğu e, cevabı kendisiyle değerlendireceğiz. E, evet, e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bantikos, Eyalet Eğitim Müdürü Bantikos bütün e, isteklerinizi, taleplerinizi reddetti. E, nasıl değerlendiriyorsunuz bu cevabı?
Ee, Sayın Başkanım, Sayın Ozan Ahmetoğlu, e, aslında bizim için Sayın Bantikos'un bu söyledikleri ve e, yazdıkları hiç sürpriz değildi. E, beklediğimiz cevaplar. E, kendince e, bizim tezlerimizi çürütmeye çalışmış. Ama unutmayın ki e, onların doğuştan tezleri çürük. Niyetleri maalesef maalesef kötü ve e, yeni neslin temsilcisi olarak e, artık yorulduk ve yorgunuz biz de otuz yıldır bu şekilde e, yöneticiler yöneticilerin tavrı değişmiyor, değişmeyecek de gibime geliyor. E, o yüzden de e, Sayın Bantikos'a söyleyebileceğim bir şey var. O da ilk önce teşekkür etmeliyim ona. E, teşekkür ediyoruz Sayın Bantikos'a. Çünkü e, bu yaptıklarıyla, sistemin bu tavrıyla e, ancak şunu becerebilirler. Bizi daha mücadeleci, genç nesilleri artık eylemle, mücadeleyle e, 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 azınlığımızın eğitim sorunları olsun, büyük kronikleşmiş sorunlarıyla ilgili e, daha daha bilgili oluyorlar ve e, mücadeleci ruha sahip oluyorlar. O yüzden yine büyük bir e, teşekkür borcum var ona. Sayın Bantikos e, kendi açıklamalarında bizi haksız duruma düşürmeye çalışıyor. E, olmayacak e, bir kabiliyetli dili, kendi dilini iyi kullandığı için kanınca e, her beyazı siyahı beyaz yapabileceğini sanıyor. Maalesef artık e, yine söylüyorum, halkımız uyanmış. Artık bu, bu mücadeleci ruhu kazanmış durumda ve bunu da e, bizzat Zoom görüşmelerimizde bu heyecanı, e, bu ruhu e, birebir yaşadık ve ilerleyen zamanda da zamanlarda da Göründüğü gibi e, bizim için zor bir zaman olacak. Bu e, zaman haritası çok kolay çizilecek ama artık nasıl eylem eylemlere nasıl başvuracağımızı, nasıl başaracağımız e, belli oldu.
Peki bundan sonra e, Encümenler Birliği olarak, Batı Trakya'daki azınlık okullarındaki encümenler olarak ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bundan sonra izleyeceğiniz e, yol, tutum nasıl olacak, ne olacak?
Bize bu e, yolu, bu haritayı tekrar söylüyorum, e, halkla birlikte, e, öğrencilerle birlikte, e, ebeveynlerle, velilerle birlikte hareket edeceğiz. E, ve dediğim gibi sürpriz olmadığı için e, senaryolar belli, ne yapacağımız da belli. E, bizi bunu pozitif düşünerek, bunu aslında bir fırsata çevirerek e, gerekirse e, muhtemelen onlar da bizim nereye var, nereye kadar neler yapabileceğimizi e, görmek istiyorlar. Onlara iyi bir sürprizimiz olacak gibi, gibi diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun, var olun.